Oh be, uzun bir yolculuğun ardından nihayet köyüme geldim. Köyüm köyüm güzel köyüm. Allah'ım bu ne? Aha bunlar kim ya? Köyüme ne olmuş benim? Kapıdakiler kim ya? Allah Allah, bu muhafızların falan ne işi var burada? Aman ya Rabbim, kapıda koymuşlar köye ya. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Kapıyı açar mısınız lütfen?
Merhaba Komutan Roblox. Hoş geldin. Köye girmek için kapı kolunu bulman lazım. Kapı kolunu bulabilirsen köye girebilirsin. İşte oradaki kulübenin içinde bulabilirsin kapı kolunu. Git onu al, biz de kapıyı açalım.
Arkadaş ne alaka ya? Ben köyüme gireceğim ya. Kapı kolunu niye falan buluyorum ben? Bu köyde niye kapı var bir defa ben anlamadım ki ya. Benim köyüme ne olmuş ya? Hacı abi gözünün yağını yiyeyim. Bak şu kapıyı aç da bir gireyim ya. Köyüme geldim. Bak o kadar uzun yoldan geldim ya. Lütfen ya. Allah'ım hiç dinlemiyor beni valla. Ehe, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gidip şu kapı kolunu bulalım o zaman. Arkadaşlar siz de bu arada videomu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım o zaman başlayalım. Şurada bir kulübe var. Bu kulübeye girmek için ha, burada bir balta var. Şunu almamız lazım sanırım. Evet aldık. Şimdi şu baltayla kapıyı kıracağız. Kırılsın bakalım. Açın şu kapıyı açın. Ben geldim. Ben geldim. Aha açıldı vallahi. Evet girdik nihayet. Oğlum benim kolum niye böyle kaldı lan? Oğlum elimde balta yok. Ben niye böyle duruyorum lan karateci gibi? Ha. Neyse tam böyle kalsın bakalım. Şuradan gireceğiz sanırım. Evet girdik. Ne yapıyoruz abi? Buradan karşıya mı geçeceğiz? Allah oğlum bayağı bildiğin hobi yapacağız ya. Ben köyüme girmek için neden bu kadar uğraşıyorum abi? Şu kolum niye düzelmedi lan benim bu arada? Allah Allah kolum böyle kaldı. Aha sandığı buldum vallahi. Oho, işte kapının kolu. Vallahi da buldum. Oh be. Artık köyüme girebilirim. <laughs> Burada ne var? Bir yeşil şeye bassak ne olur abi? Oo, burası açıldı vallahi. Ana burada bir kapı açıldı. Burada ne yapıyoruz abi? He, buradan da gene şöyle şunların üstünden bir geçelim bakalım. Ne oluyor lan? Allah, karşıdan şiddetli rüzgarlar esiyor. Aa, oğlum ne oluyor? Ya oğlum ben bu köy, kendi köyüme girmek için şu çektiğim eziyete bak. Şu işkenceye bakın ya. Kolum da böyle kaldı zaten, ben ne yapacağım? Allah'ım ya, kapı nereydi buraydı? Heh, nihayet be vallahi. Hacı abi kapının kolunu getirdim. Gözün yağını aç şu kapıyı.
Tekrar hoş geldin Komutan Roblox. Görüyorum ki kapının kolunu bulmuşsun. Şimdi sana kapıyı açabiliriz. Osman, kapıyı aç.
Ya hacı abi sen de bana emir verip duruyorsun. Kendin de açabilirsin al. Neyse tamam açtım hadi.
Ohan da vallahi açıldı. Oh be nihayet açıldı, köyüme girebilirim. Lan oğlum benim bu kolum niye böyle kaldı lan? Arkadaşım oğlum çok garip bir şekilde arkadaşlar benim kolum böyle kaldı ya. Allah Allah neyse köyüme girdim, oh nihayet be. Ne yapacağım lan burada ben? Oğlum bu benim köyüm niye bu kadar değişmiş ben anlamadım. Bu, bu işte bir iş var arkadaşlar. Bu köyde bir terslik var ama ben anlamadım. Şurada yeşil bir şey var, buraya mı gireceğiz?
Hoş geldin Komutan Roblox. Benden ne istiyorsun? Yoksa bir anahtar mı istiyorsun? Oo, demek anahtar istiyorsun. Ama bu iş biraz zor olacak. Köyün etrafında bir süredir kayıp olan bir kolye var. Gidip onu bulman lazım. Onu bulursan anahtarı veririm.
Vay arkadaş ya, vay arkadaşım, ben kendi köyümde neler yaşıyorum abicim ya. Yok git anahtarı bul, yok anahtarın kolyesini bul. Ben ne yapacağım abicim, bu nasıl bir köy? Oğlum bu köy benim köyüm değil lan bir defa. Allah'ım yarabbim. Ben yanlış bir köye gelmişim arkadaşlar. <laughs> Oğlum ben gene başıma bir bela aldım arkadaşlar. Buradan nereye gideceğim abi? Aa şurada karşıda kilitli bir kapı var. Ee, buranın anahtarını bulmak için o kolyeyi bulmam lazım arkadaşlar. Tamam dur bakalım, şuralarda bir dolaşalım. Bir de şuradan karşıya bir geçelim bakalım. Burada mıymış? Böyle bir sağa sola bakalım. Orada bir şeyler var sanki. Aha bu ne lan? Ha, bunu mu alacağız abi? Tamam bunu alalım abi.
Allah bu ne lan? Oğlum bu kafamda duruyor lan, bu ne oğlum? Simitçi gibi oldum lan. Ben bu yayı ne yapacağım ki abicim ya? Ha, bu zıp zıp yay arkadaşlar. Demek ki bundan bir yere atlayacağız arkadaşlar. Şöyle bir gidelim bakalım. Demek ki geldiğimiz yere kapıya doğru bir gidelim bakalım. Sanırım burada benim bir işime yarayacak ha. Şurada bir işaretli bir yer var. Demek ki buraya bırakacağız bunu. Tamam. Ee, buradan ne yapacağız? Buradan he, yukarıda bir sandık var. Sandığa ulaşmak için buradan zıplamam gerekiyor demek ki. Zıplayalım o zaman. Zıpla bakalım. Hop. Evet. Vallahi da sandığa ulaştım. Kolye bunun içinde mi acaba? Açın bakalım. Evet, kolyeyi buldum vallahi. Hemen götürüp şu dükkandaki amcaya kolyeyi verelim, anahtarımızı alalım. Ben geldim amca, aç kapıyı.
Tekrar hoş geldin Komutan Roblox. Kolyeyi bulmuşsun. Aferin sana yeğen. Şimdi anahtarı alabilirsin. Al bakalım. Bu anahtarı hak ettin. Hadi bakalım.
Evet, anahtarımızı da aldık. Hoppa, hadi bakalım. Evet, anahtarımızı da aldığımıza göre artık şu kapıdan içeriye girebiliriz. Kapıyı bir açalım bakalım. Açılsın, bu kapının arkasında neler var arkadaşlar. Açın bakalım, açın açın oğlum lan, ben niye böyle kaldım? Hala böyleyim ya. Allah Allah, kolum düzelmedi arkadaşlar bir türlü. Anam bu ne lan? Oğlum bunlar kim lan? Abi kesinlikle ben yanlış köye geldim. Bu köy benim köyüm değil ya. Bu köy benim köyüm değil. Burada bir beyaz bir kapı var. Buradan mı gireceğiz? Girelim bakalım. Ve bakıyorum hala kolum düzelmemiş. Oğlum bu kollarım benim niye böyle kaldı ya? Ben çok garip görünüyorum arkadaşlar. <laughs> Çok komik oldu ama ya. Allah'ım gene engeller falan var. Şuradan bir geçelim bakalım. Burada da bir kapı. Aa, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum neler yaşıyorum ben ya. Köyüme gideceğim diye ben nereye geldim abi? Burası neresi lan? Aha. Anam yarış mı yapacağız? Hadi bakalım, inşallah burada kolum düzelir. <laughs> Sırf kolum düzelsin diye yarış yapacağım. Vallahi sırf kolum düzelsin diye yarış yapacağım arkadaşlar. Lan düzelsin artık. Direksiyonu nasıl tutuyorum ben bakayım. Oğlum direksiyonu bile aynı şekilde tutuyorum ya. Allah Allah. Anam başladı yarış. Yarış başladı. Evet hadi bakalım. Herkesi yenmem lazım. Herkesi yenmem lazım. Çekilin bakalım. Hop hemen ilk sıraya yerleştim bile. Arabam çekil, önümden çekilin gençler. Burada Komutan Roblox var kardeşim. Alırım anahtarınızı. Bu ne abi? Benzin bidonu mu? Hop, benzinimizi de aldık, tamam. Daha da hızlandık vallahi. Allah. Nereden geçtik abi? Tünelden münelden geçtik. Tamam, ileride bir tane daha benzin bidonu var. Onu da aldık abi. Yolumuza devam. O ne lan? İleride bir şeyler var. Anam çivililer mivililer Allah. Bunların üstünden atlayalım şöyle bir. Anam takılmayalım evet. Şuradan da zıplayalım, hop karşıya da geçtik tamam. Evet şu virajlarda bir dönelim. Şuradaki benzin bidonunu da aldık, tamamdır. Yolumuza devam edelim. Bitiyor mu abi, bakıyorum. Şu anda bitiş çizgisini geçtik ama bitmedi. Ha, üç turmuş. Tamam. Sol üstte gösteriyor arkadaşlar. üç turun ikisini tamamladık. Sanırım bir tur daha yapacağız. Hadi bakalım. Kazasız belasız şu yarışmayı da bir bitirseydik. Şuradan da Allah zıplayalım. Benzin bidonumuzu tekrar aldık. Ne oluyor lan? Orada neler oluyor abi? Aha. Ne oldu lan? Anam bir dakika. Lan oğlum o kule Aa, yıkıldı vallahi. Oğlum kule yıkıldı lan Allah'ım. Ben oradan nasıl geçeceğim? Anam önüme düştü. Anam zıpla komutanım Roblox. Zıpla zıpla. Allah ne oluyor lan? Oğlum ateşli ateşli tekerlek. Allah Allah. Vallahi iyi geçtim burayı da. Oh be. Orayı atlattık. Benzin bidonumuzu da aldık abi, yolumuza devam. Aa yine mi çivili tahtalar? Allah Allah. Çiviler miviler Allah'ım.
Lastikler patlamadan geçmeyi başardık burayı da. Çok güzel. Hadi bakalım. Bu son tur olması lazım abi. Bitmiş olması lazım. Evet. Benzin bidonumuzu da aldık abi. Bitiş çizgisine geçiyoruz. Hadi bakalım. Son tur muydu bu? Bitti mi lan? Ana bitmedi mi lan? Ha, final turuymuş. Tamam, final turu buymuş arkadaşlar. Üçüncü tur final turu. Hadi bakalım Komutan Roblox. Kazasız belasız bitirmek istiyorum artık, yeter. Oğlum başım döndü. Dön dön aynı yerde dönüp duruyorum ya. Şu benzin bidonu da alayım abi. Hop şurayı da dönelim. Allah yine şu kule. Al abi, bir dakika bir dakika bir dakika. Anam lastikler. Anam ateşli lastikler anam. Allah'ım. Oğlum ateşin içinden geçtim ya. Ben nasıl geçtim onun içinden? Hadi bakalım. Şuraları da bir atlatalım arkadaşlar. Şu çiviler miviler. Allah şunları da lastiklerimiz patlamadan bir geçelim. Şuradan da bir zıplayalım. Süper. Hadi bakalım. Son turu da tamamlarsak arkadaşlar olayı bitireceğiz. Haydi bakalım. Şurayı da döndük mü? Son düzlüğe girdik. Evet, bitiş çizgisini geçiyorum ve geçtim. Nihayet bitti be. Oh be. Ve hala böyleyim. Allah'ım oğlum bu kolum böyle düğümlenmiş kaldım lan ben. Şu oğlum birisi, birisi şu kollarımı açabilir mi acaba? Şu düğümü bir çözsün ya. Bu ne lan? Buradan mı gideceğim abi? Aha, oğlum orası garip garip görünüyor ya. Ana bu ne lan? Neyse ben bir devam edeyim bakalım, şuradan bir girelim. Anam oğlum obi mi yapacağız lan biz gene? Hem de bu kollarla. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım niye kolum, benim kollarım niye düzelmiyor? Hadi bakalım bir de obi yapacağız. Köyüme gideyim derken ben nerelere geldim abi ya? Nerelere geldim ben? Obiler mobiler yapıyorum burada arkadaşım. Bunlar ne abi? Şunların arasına düşmeden bir devam edelim bakalım dikkatli bir şekilde. Aman Komutan Roblox düşmeyelim. Şu renkli şeylere de basmadan zıplayarak bir geçelim bakalım. Süper gidiyorum. Oğlum ben ne, ne yapıyorum? Ben köyüme gitmek istedim. Obi yapıyorum arkadaşlar. Bu işte biter. Aa, oğlum kesildim lan. Konuşmaya daldım arkadaşlar. Vallahi lazerler mazerler bir şeyleri daldım gittim ben ya. Yakalandım arkadaşlar ha. Şuradan bir zıplayalım da geçelim, tamam. Bu sefer takılmadık. Anam bunlar ne lan? Ana oğlum bunlar mayın değil mi lan? Anam mayınlar ne geziyor abi? Mayınlar ne işi var burada? Şu düğmeye mi basacağız? Basalım bakalım ne oluyor abi. Ee, başka bir yol açıldı, tamam. Şu yoldan da devam edelim. Haydi bakalım şu obiyi bir tamamlayalım da arkadaşlar. Şuradan da bir kurtulup gitmek istiyorum ya. Asıl kendi köyüme gitmek istiyorum ben. Köyüme gideyim derken nerelere geldim abi? Allah kazıklar mazıklar bir şeyler var. Şunların arasına bir basalım. Renkli yerlere basmadan, evet çok güzel. Şuradan da zıplayalım bakalım. Buradan yukarıya çıkacağız sanırım. Şu tahtanın üstünden devam edelim. Buradan sola doğru. Buradan karşıya atladık. Aa, burada zıplayacağız gene. Zıpla bakalım. Hop hop tamamdır. Oh, oğlum ben de bayağı bir uzun bir zıplayış zannediyordum ama arkadaşlar kısa bir zıplayış oldu. Ne yapıyoruz abi şimdi buradan? Buradan şöyle devam edelim bakalım. Şunun üstüne atlayalım. Buradan karşıya geçelim. Buradan devam edelim. Aa, burada mayınlar var. Mayınlara dikkat edelim ama diyeyim. Tamam burada ne var? Aa, ana, aa, zipline mi lan bu? Oğlum dur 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 artık. Ah, oh be. Oh be, obiyi tamamladık nihayet. Şu kapıdan devam edelim gidelim artık. Çıkmak istiyorum buradan. Nereye geldik abi? Obiyi bitirdik diye sevindik ama burası neresi lan böyle? Burada ne var abi? Bunların üstünden bir devam edelim bakalım. Zıplayalım aşağı düşmeden. Allah burada dikenler mikenler çalılar malılar. Burada da lazerler testereler falan var. Ee, bir dakika kesilmeden şurayı bir geçelim. Kazıklar çıkmadan da atlayalım. Aa, bir dakika dur anam.
Oradaki boşluğu son anda fark ettim ama iş işten geçti arkadaşlar. Neyse gidip bir daha deneyelim. Haydi Komutan Roblox, biz başarırız. Biz ne obiler gördük kardeşim. Bir dakika dur bakalım. Evet şimdi atlayalım bakalım. Tamam buradan da karşıya geçelim. Bu sefer düşmedik. Allah ne oluyor? Lan ne oluyor oğlum Allah? Oğlum her yere tuzaklar kurmuşlar abicim. Bu nedir ama ya? Böyle aralardan bir geçelim bakalım. Şuradan değmeden evet süper. Şunları da alalım. Buraya basmamız lazım sanırım. Ana nereye geldim abi Allah. Abi nereye uçurdular beni ya? Burada ne bekliyor beni bakalım. Şuradan checkpoint'imizi alalım abi. Şuradan yukarıya çıkacağız sanırım. Herkes o tarafa gittiğine göre var bir şeyler orada. Benim de oraya gitmem lazım. Aha bu ne lan? Bu ne oğlum? Oğlum az daha düşüyordum ya lan. Anam az daha aşağı düşüyordum ya lan. Anam ben şöyle kenardan gideyim abi. Kolay yoldan. Evet. Şuradan atladık. Şuradan içeriye gireceğiz sanırım. Burada ne var abi? Kızlar burada ne var? Ha bu kolu mu çekeceğiz? Kolu kim çekti lan? Ben mi çektim? Şimdi ne yapıyoruz kızlar? <laughs> Kızlar beni takip edin, hayatta kalın kızlar. Hadi bakalım geri döneceğiz sanırım buradan. Kolu indirdik artık. Kapılar mapılar bir şeyler açıldı. Allah düşmeden. Şuradan tekrar geldiğimiz yerden geri dönelim abi. Şuradan aşağı atlayalım. Sanırım şuradaki kapıyı açtık. Evet. Buradaki kapıyı açmışız. Burada ne var burada? Allah'ım. Abicim bu nedir ya? Çukurlar mukurlar boşluklar. Bana niye böyle sürprizler hazırlıyorsunuz abicim? Burada ne var lan? Allah ne oluyor lan? Anam o ne lan öyle? Oğlum o arkamdaki şey ne? Allah kaç komutan Roblox. Anam C'ye basacağız. Hop alttan atladık. Şuradan zıplayalım. Allah'ım aşağıda lavlar var. Bir daha C'ye bas. Alttan kay çok güzel. Buradan zıplayalım. Buradan da zıplayalım. Çok güzel. Allah testereler anam. Testerelere dikkat. Allah karşıya geç. Karşıya geç komutan Roblox. Evet süper. Oh be. Anam geliyor mu lan daha bu? Anam bir dakika bir dakika bir dakika. Şuraya girelim bakalım. Oğlum bir dakika lan. Burada bir kapı var. Bunu kırmak için he balta malta lazım arkadaşlar. Sanırım o baltayı da burada bulacağız. Şuradan da geçelim bakalım şunlara basmadan. Karşıya geçelim. Sanırım orada bir sandık var ve balta bunun içinde olması lazım. Açıl bakalım. Evet baltamızı bulduk. Gidip kapıyı kırabiliriz artık. Ya ben geri dönelim arkadaşlar şuradan. Geldiğimiz yerden geri şunlara basmadan tekrar dönelim. Şuradaki kapıyı bir açalım bakalım. Kıralım daha doğrusu. Açı bakalım. Çekilin çekilin. Tahta mahta çakmışlar bana, tahta mı dayanır? Allah ben gene buraya mı dalacağım abi? Bir dakika abi. Kolum gene böyle kalmaması için arkadaşlar. Önce aldığımız baltayı tekrar yerine koyalım. Heh. Artık kollarım düzgün normal görünüyor. <laughs> Artık şimdi kapıdan geçebilirim. Geçelim o zaman. Nereye geldim lan? Burası neresi oğlum? Neredeyim lan ben? Anam abicim gene tehlikeli işler beni bekliyor arkadaşlar. Şuradan bir karşıya doğru devam edelim bakalım. Aşağı düşmeyelim. Aradaki boşluklara dikkat ederek. Allah burası çok uzak anam. Oğlum burası çok uzaktı ama ya. Az daha düşüyordum ya lan. Burada ne var abi? Oğlum bu çukurlarda bir şey var anam. O neydi lan öyle? Oğlum sarı bir şey çıktı patladı vallahi. Allah'tan geçtim ha. Onlar neydi ki öyle? Burada ne var abi? Şu renkli şeylere basmayalım anam. Bu neydi lan öyle? Oğlum ne çıktı lan oradan? Allah ne oldu lan? Oğlum ne olduğunu anlamadım. Dağıldım ben ya. Oğlum ben orada niye öldüm anlamadım arkadaşlar vallahi ya. Şuradan bir zıplayalım. Şuradan şimdi mavi bir şey çıkacak. Tamam o bir geçsin ondan sonra zıplayalım abi. Tamam şimdi burada zıplayalım bakalım. Evet çok güzel. Bu sefer bir şey olmadı. Tamam. Beyazken basabiliriz. Allah kırmızıya döndü.
Allah'tan durmuşum ha. Anam şu beyazken geçelim. Bu da beyaz geçelim. Bu da beyaz geçelim. Bu da beyaz geçelim. Tamamdır, geçtik vallahi. Evet, karşıya geçtik abiciğim. Şimdi şuradan geçelim abi. Mavi şeylere basmayalım. Şöyle aralardan devam edelim. Şunun da üstünden atladık mı? Burada ne varmış? Sanırım bu buton için buraya kadar gelmişiz arkadaşım. Basalım butona. Tamam, yeşile döndü. Tamamdır. Tekrar geldiğimiz yoldan geri döneceğiz. Dönelim bakalım. Şunlara basmayalım, aman dikkat. Buradan karşıya geçelim. Buradan mı gideceğiz? Sanırım buradan devam edeceğiz. He tamam, burada bir köprü açılmış arkadaşlar. Buradan gidelim bakalım. Ne oluyor lan? Ne oldu oğlum buraya? Allah, nereye geldim ben abi ya? Habire değişik yerlere ışınlanıp duruyorum ben abicim. Neresi lan? Aha, bu ne lan? Bu ne oğlum? Arabalar marabalar geçiyor lan. Şu checkpoint'i de alalım bakalım. Ana, karşıdan karşıya geçerken arkadaşlar tabii ki dikkat ediyoruz. Önce sağa, sonra sola, sonra tekrar sağa, sonra tekrar sola, sonra tekrar sağa. Neydi lan? Bunun devamı neydi bunun? Neyse ben bodoslama geçiyorum arkadaşlar. O zaman geçelim hadi bakalım. Ho koş komutan Roblox. Allah. Oğlum o neydi lan? Plakasını alın. Plakasını alın. <clears throat> Tabii ki şaka yaptım arkadaşlar. Ee, karşıdan karşıya geçerken daha dikkatli olalım. <laughs> Şöyle sağa bakalım arkadaşlar. Önce sağa, sonra sola, sonra tekrar sağa bakıyorum. Neyse ben dalıyorum. Geçtik bakalım. Burada ne varmış abi? Oğlum bir dakika lan. Ana. Oğlum oyun bitti mi lan? Arkadaşlar vallahi bitmiş oğlum. Bu nasıl, ne garip bir bitiş bu ya. Anlamadım ki ben abi. Bu neymiş abi? Şunu bir alalım bakalım. Bu ne işe yarıyor? Şunu bir içelim bakalım. Enerji falan mı veriyor acaba? İçelim bakalım. Oh, yarasın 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 yarasın. Ha, çok güzel. Tadı güzelmiş ama ne işe yarıyor? Aa, beni hızlandırıyormuş ya. Tamam, bu hızlandırma ödülüymüş arkadaşlar. <laughs> Tamam. Şöyle bir zıplaya. Oo Allah, bayağı da zıplıyorum ha. Anam. Ne oldu lan? Ağacın üstüne geldim valla. Oğlum ağacın üstüne niye çıktım? Ben buraya neden çıktım abicim? Nereden çıktım? Nasıl çıktım? Neyse bunu, bu konulara girmek istemiyorum. Tekrar ben karşıya bir geçeyim abi. Aa bir dakika, karşıya geçeyim derken aşağı düşüyordum. Neyse arkadaşlar e, madem oyunu bitirdik o zaman kapanışımızı yapalım. Nerede yapalım? Şu evin üstünde yapalım. Şuraya bir çıkalım. Hop, tamamdır. Evet, kapanışımızı burada yapabiliriz. <laughs> Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.